Bu dersimizde ihtiyaç nedeniyle tahliye davasının şartlarını ayrıntılı biçimde inceleyeceğiz. Esasen eğitimimizin en önemli kısımlarından biri ve en uzun kısımlarından birini teşkil ediyor. Biz dört başlık altında ihtiyaç nedeniyle tahliye davasının şartlarını inceledik. Birinci başlığımız ihtiyacın varlığı, ikinci başlığımız ihtiyacın kanunda sayılan kişilere ait olması, üçüncü şartımız ihtiyacın gerçek, samimi ve zorunlu olması, dördüncü şartımız ise süre şartı. İlk şarta başlayalım. İhtiyacın varlığı. Tabii ki ihtiyaç nedeniyle tahliye davasının en temel şartı bir ihtiyacın mevcut olması. Ancak hükme baktığımızda ihtiyaç veya gereksinim kelimelerinin tek başına oldukça soyut kaldığını görüyoruz. Çünkü kiraya verenin kendisinin, eşinin, alt soyunun, üst soyunun kanunen bakmakla yükümlü olduğu kişilerin konut veya iş yeri ihtiyacının mevcut olması gerekiyor. Bu sabit, ancak hükümde bunun ne olduğu elbette ki anlaşılmıyor. Bu yüzden bizim öncelikle yargı kararlarıyla bunu doldurmamız gerekiyor. İhtiyacın varlığına ilişkin en temel şartlarımızdan birisi ihtiyacın devamlılık arz etmesi. Yani devamlılık arz etmeyen geçici bir ihtiyaç nedeniyle tahliye kararı verilemeyecek. Örneğin bir aylık geçici görevlendirmeyle Ankara'ya gelen birisinin buradaki kiracısına ihtiyacım var çık demesi, bunu ileri sürerek dava açması tahliye sonucunu doğurmaz. Çünkü temelde burada geçici, devamlılık arz etmeyen bir ihtiyaç mevcuttur ve Yargıtay bunu kabul etmiyor. Diyor ki devamlılık arz edecek ihtiyaç. Öte yandan doğmuş mevcut bir ihtiyacın bulunması gerekiyor. Buradan ne anlıyoruz? İfade edilmek istenen şey şu: ortaya çıkmış bir ihtiyaç olacak. Henüz doğmamış ya da gerçekleşmesi uzun bir süre sonra mümkün olan ihtiyaç durumu halinde tahliye karar verilmeyecek. Örneğin benim tayinim çıkacak. Tayin talebinde bulundum. Sen evden çık artık. Benim ihtiyacım var. Olmaz. Çünkü doğmuş ve mevcut bir ihtiyaç söz konusu değil. Ayrıca bir sonraki başlıkta da tekrar belirteceğiz ama yeri gelmişken söyleyelim. Yine Yargıtay'ın son dönemde güçlendirdiği içtihadıyla birlikte şu sonucu da söyleyebiliriz ki bu ihtiyaç yalnızca davanın açıldığı anda değil, dava sürecinde de devam etmeli. Yani buradaki devamlılık dava sürecinde de mevcut olmalı. Dolayısıyla ihtiyaç nedeniyle tahliye davasının ihtiyacın varlığı şartını incelemiş olduk.